Teker patladı. Aa, benim ön teker de patladı. O zaman girişimizi yapalım. Gaz Basa kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün Basa Gazanlar'da. <laughs>
Ne kadar komik.
O ne ya?
Ne bileyim oğlum, kanalın adını sen söyle.
Yeni bir de şey yapalım.
Çatalca'ya gidiyoruz. Kaç kilometre?
Kaç kilometre?
27 gidiş, 27 geliş yapıyor. 27 mi?
24. Belki daha fazla gidiyor.
23 mü? 27 diye biliyorum gidişi.
Aynen.
28 olsun, 56. 55 kilometrelik bir rotamız var yaklaşık olarak. Bakalım. Yolda karşılaşacağımız şeyleri siz de göreceksiniz zaten. Kesin burayı koymam. Teker patladı. Teker gitti kanka. Ay.
Evet, Egemen'in lastiği patladı.
İlk kaybımızı verdik. Gitti.
Evet, gösterelim şöyle.
Bir anda gitti. Muhtemelen cam battı ama ön patlayan yerde olabilir. Bilmiyorum. Evde kendi kendine patladı.
Evde kendi kendine patlamış. Egemen Usta tamir etti ama
Yalama oldu demek ki.
demek ki yalan oldu.
Anla ki.
Evet. Egemen Usta problemi teslim edecek. Tespit edecek.
Dışarıdan batan bir şey var mı diye bakıyorum. Oğlum benim teker ölmek üzere ya. Delik deşik var. Niye öyle?
Geçtiğimiz camlardan olabilir mi?
Neyse. Olabilir. Dışarıdan patlak yok. Kesin gene soğuktan falan gitti. Bu ne? Bok ezmişim. Nerede oğlum bunun fren gevşetme?
Freni gevşetiyor.
Evet. Tekeri çıkartıyor.
Geri çıkartıyor. Evet.
Islak mendil de yok.
Peçete var. İşe yarar mı?
Yani yarayacak artık. Direkt iç lastiği değiştireceğim. Bununla evde uğraşırız ya.
Aynen aynen. Daha tamir etmeyecek. Kolaya kaçıyor.
Olaya kaçıyorum.
Neredeyiz? Çatalca yolundayız. Kaç dakika oldu yola çıkalı? 3 dakikalarını girmişiz.
Yola girmemize de 5 dakika sürdü. 17-18 dakikadır yoldayız.
Evet. Ses gidiyordur şu an.
Rüzgardan dolayı ses sıkıntı olabilir ama şöyle rüzgarın önüne geçeyim belki şöyle. Evet.
Biz de yüksek sesle konuşursak sıkıntı olmaz. Harbiden ha.
Aynen Egemen, sakın mikrofonu alma, biz yüksek sesle konuşuruz.
Evet. En iyisi. Evet arkadaşlar, teker tamirleri bu şekilde yapılıyor. Levyeleri sokuyorsunuz böyle.
Adam patlata patlata usta oldu.
Az teker patlatmadık. Nasıl oldu bilmiyorum. Patladı ama.
Olmuyor.
Yo, yama yaptığım yer gayet sağlam olmuş oğlum.
Yama yaptığı yerde sıkıntı yok.
Başka bir yerden patlak verdik. Oğlum biz şimdi benzinci bulacağız. Yolda var mıydı?
Ne?
El pompasıyla çok teker hava basılmaz.
Kanka 60 50-60 basar.
Neyle basacağım?
Yolda benzinci vardır.
50-60 basar.
Yo basarım da hani benzinci şart. Yolda var mıydı ya, hatırlıyor musun? Bence vardı.
Elbet vardır oğlum.
Bu yolda benzinci olmaz mı oğlum?
Ben çok
Nereden patlak
Buradaki
hatırlamıyorum ama.
acaba?
insanlar
Ha bak bir patlak daha ver. Niye böyle oluyor?
yeni patlağı göster.
Diğer patlak, diğeri de böyle oldu. Yani bu
Bu ne abi?
Çok mu basıncı fazla ya?
Lastiğin içine baktın mı Egemen, bir şey var mı?
baktığım bir şey yoktu. Oğlum dışarıdan da batan bir şey yok ki. Bak. Biri burada, biri orada. Bir dakika lan. Oğlum lastiğin içinde bir şey var lan. Hayda. Demek ki bakmamışım. Nerede delik?
Çıkart komple ya.
Benim elimde kesmesin oğlum şimdi ne varsa.
Kesilirse kesilsin Egemen.
Aha bak. Yo, bilmiyorum ki.
O ne ya?
Jant mı batıyor oğlum?
Yok öyle bir şey olmuyor.
Öyle bir şey olamaz bence ya.
Egemen Usta tespit yapıyor.
Anla ki ya. Hiçbir şey yok oğlum içinde.
İyi bak. Sana bir daha bir lastikten daha var.
İkisi de aynı yerde patlamış. O yüzden biraz saçma geldi ama.
Lastiğin üstünde olmasın, dışında da.
Dışına tamamen baktım. İçinde hiçbir şey yok.
Evet. Kaç para bir iç lastik Egemen Bey?
25 lira bir iç lastik.
Evet.
Decathlon'dan alıyorum. Ama bu bisikletin üstünde orijinal gelen lastikti.
Bunu tamir edecek misin?
Edeceğim. Bize kolay kolay çöpe atılmaz.
Her yer yama olana kadar devam.
Adam mikrofona 5 lira vermiyor.
4-5 yamadan sonrası. He?
25 liralık lastiği 10 kere kullanıyor.
<laughs>
Ya 4-5 yamaya kadar kullanılabiliyor bir lastik.
Her şey sizin için arkadaşlar.
Her şey sizin için. Bu bir eğitim videosudur.
Biz bir aileyiz. Oğlum o kadar çekiyorum, kesme.
Ben şunu takmadım. Şunu takar mısın ucuna?
Öyle.
Ucundan çıkartma.
Ya şu emniyet şeridi şey dolu ya.
Cam dolu ya. Bakmayın arkadaşlar yollara.
Cam dolu yani. Ya şurası bile cam, al işte, al sana cam. Yani saçma sapan, burada camın ne işi var ya?
Öyle bahaneyle nasıl lastik değiştirilir videosu çekmiş oluyoruz.
Şurada camın ne işi var ha? Burada ne ara ne içtiniz ya? Öğretici yap biraz, öğret.
Lastiği takarken en önemli şeylerden birisi lastiği düz takmanız. Yani takarken böyle yamultarak takarsanız şişirdiğinizde burası yumurta oluyor, sıkışıyor. Sonra patlıyor. Daha önce yaptım, oradan biliyorum.
Tam içimden diyordum bunu hangi mal yapar?
<laughs> İlk lastik patlatmamdı yarış bisikletinde. Lastikler ince olduğu için kıvrılabiliyormuş.
Egemen gibi olmayın.
Evet. Hatta birazcık hava basarak yapın diyorlar ama
Evet.
ben de öyle diyorum.
<laughs> Siz bizim yaptığımızı yapmayın arkadaşlar. Biz gördüğünüz gibi kaç kez patlatıyoruz. Evet.
Çok bile olmuş olabilir ama
Evet, hafif şişirdik.
biraz fazla oldu ama adam video trollemek için gelmiş ya.
<laughs> Tamam, buraları kes.
Oldu. Kesmeyeceğim oğlum.
Kesme lan. Fazla mı şişirdin?
Biraz fazla şişmiş.
Evet, fazla şişirmeyin. Şöyle geçeyim yoksa rüzgardan hiçbir şey duyulmayacak. Belki yine duyulmuyordur ama.
Bence şişikken yerleştirmek daha zor ama.
Daha zor diyor Egemen.
Daha çok dönüyor çünkü lastik elinde.
Ha.
İç lastiği sıkıştırmadan takmak lazım. Evet, tamam. Lastik oturduktan sonra sibop'u yerine oturtmamız gerekiyor. Çünkü sibop burada sıkışıyor, bakın. Burası havada gördüğünüz gibi sibop ince olduğu için lastiğin iç dudakları da ince. O yüzden lastiğin havasını tamamen alıyoruz. Şu adaptörü çıkartıyoruz biraz. Ve yukarıya doğru bastırmamız gerekiyor lastiğin içine oturması için. Gördüğünüz gibi lastiğin dışında sibop'un ucunu, girişini yani dış lastiğin içine oturtmamız gerekiyor. Oturduktan sonra burası da yerine oturacak. Heh. Girdi. Gördünüz mü? Hemen yerine oturdu.
Seninki daha mı kısa Egemen?
Benim jantım burası 40 milim olduğu için zaten sibop da 48 milim.
Evet.
60 milimlik sibop almak gerekiyor.
Dışarıda pek bir şey kalmıyor.
Vitesi küçültmeyi unuttum tabii ki.
Nasıl takıyoruz?
Kullanacak bir şey bulamadım.
Elle mi tutacağım? Al levyeyle. Aa. Şöyle rüzgarı engelleyebilirsem çok iyi olur.
Niye oturmuyor?
Zincirden yo.
Frenin üstüne oturmuş.
Frenin içine girsin.
Heh.
Tamam. Vites atmamış çünkü. Şeyde duruyor.
Yanlış viteste duruyor şu an. Heh.
Öne çevirelim.
Çevir. Yok, doğru yere çevir.
Yok böyle.
Döndür tekerleği.
Nereye takılıyor?
Takılmıyordu. Vites atmaya çalışıyorum. Heh. Tamam.
Aa, benim ön teker de patlamış lan. Ya. Hop. Abi niye ya?
Kapat kamerayı, ondan oluyor ya.
Evet, gene bir patlak verdik.
YouTube.
Arkayı tamir ettik. 15 dakika geçti. Bir tane daha patlak verdik. Şimdi onu da tamir edeceğim. Bu sefer yama yapmak zorundayım. Artık buradan dönüşe geçelim bari. Zaman kaybettik.
Otis. Victor. Otis. Matt.
Evet arkadaşlar, 35-40 dakikanın sonunda lastiğimizi tamir ettik.
Şimdi. Kolu var mı bende? Yok.
Seninkinde yok.
Onu nasıl yapacağız?
Alyanla.